Geçen haftalarda gezi, müzeleri falan gezerken eski tarihi antik kentleri, orada bir şey daha çözüldü kafamda. Fakat emin olmak için işte eve geldim, biraz daha araştırdım. Hani sadece oraya mı has diye. Şimdi e, önce şunu söyleyeyim. Evde, sokakta, işte her yerde herkes duymak istediği şeylerin peşinde. İşte ateist gelir, istediği şeyi duymaz, küfür eder. Dinci gelir, ateist diye bu sefer küfür eder. Sünniler ateist zanneder, Sünniler Alevi zanneder, Aleviler Sünni zanneder. Türkler Kürtlerin hakkını savunduğum için Kürt zanneder. Kürtler Sakaryalı olduğu için, olduğum için kafadan düşman. Böyle tuhaf bir dünya. Çünkü herkes duymak istediği şeylerin peşinde koşuyor. Ee, Alfred Adler sevme sanatında der ki, insan e, yerleşik hayata geçtiğinde, o kırılmayı yaşadığında mülkiyet edinmeyi tattıktan sonra artık ihtirasların kurbanıdır. Doğadan kopmuştur ve artık doğaya dönmesi imkansızdır der. Biz galiba bu bunun sıkıntısını bu şekilde birbirimize yansıtıyoruz. Onun için e, her ne olursa olsun sadece doğruların peşinde olanlara selam olsun. Şimdi bize yıllarca e, eski insanların kendi elleriyle put yapıp ona taptığını anlattılar. Çocukken de garip gelirdi zaten. Yani nasıl olur ki bir insan kendi eliyle işte şöyle bir cisim yapacak, sonra buna tapacak. Yani saçma yani. Altında bir şeyler olmalı bunun. Bunu anlatmıyorlardı çünkü e, hocalar da bilmiyor. Şimdi <clears throat> oysa insanlık e, tabiatın üremesi, canlanması, belirli e, ekinoksları, belli günleri daha özel kabul ediyorlarmış eski insan. Ve onları karikatüre çeviriyor, heykele çeviriyor, sembole çeviriyor. Sonra o semboller üzerinden o günlere özlem duyuyor derken biraz topuzun ayarını kaçırıyor. E, ve kitap da bu durumu eleştiriyor. Diyor ki işte bu olsun. Sen buna seslensen de seslenmesen de bunun için bir. Hiçbir şey fark etmiyor. Maide yetmiş altıda ve onun gibi ayetlerde öyle diyor. Onlar diyor sadece isimlerden ibarettir. Yani konuşsan da konuşmasan da bir şey fark etmez. Mesela bugün de birçok insanın evinde mavi renkli bir cam parçası vardır. Ve onun çeşitli kazaları, belaları üzerine çekeceğine inanırlar. Fakat buna inanan birisi eski dünyanın heykellerini gördüğünde onlara putperest cahiller diyebilir. Niye? Çünkü herkes duymak istediğinin peşinde ve herkes kendi ihtirasları için koşturuyor.
Müzelerde gezerken şöyle bir şey çözüldü. Enfal suresi otuz beşte Diyanetvari çevirilere göre şöyle. Onların mabetteki namazı ıslık ve alkıştan başka bir şey değil ve onlar kafirlik ediyorlar. Bunu eskiden beri ara ara düşünürdüm. Yani alkış ve ıslık da namaz. Yani bir dindara sorduğumda cevap şu oluyor. Hani onlar namazı farklı kılıyorlar, kafirlik etmiş oluyorlar. Tamam da Tanrı bu kadar şekilciyse, yani senin hani bu adam mahkemeye gitse emin ol kazanır. Çünkü der ki senin namazın da bir şekilden ibaret, benimki de şekil. Yani o şekilse bu da şekil. Ne var yani? Sen onu tercih ediyorsun, ben de bunu. Ee, eğer Tanrı bu kadar şekilci ise bu sahte bir tanrıdır. Fakat insanların e, üzerine düşünmediği bir konu. Şimdi binlerce yıllık bu rölyefler, taşlardaki izler, kalıntılar, şekiller bize çok çeşitli bilgiler bırakmış. Bunlar kah insanlar hakkında, kah mabetler hakkında. Şimdi ben bunu Hattuşa'nın eski kentlerinde gezerken şunu fark ettim. Mabetlerde şöyle bir durum var. Şimdi mabetteki kontrol tamamen din adamlarının elinde. Ülkenin kontrolü de siyasilerin elinde. Ve kabartma şekillerinde kimin din adamı, kimin rahip veya siyaset adamı, kral ailesinden olduğu giydiği pardüzeden belli. Eğer elbise uzunsa, ayak bileklerine kadar uzanıyorsa o din adamı. Eğer baldırları görünüyorsa siyaset adamı. Yani bugünküyle hiçbir şey değişmemiş. Diyorum ya, bugün sahip olduğumuz değerler binlerce yıllık eski pagan dünyasının kalıntıları. Elbiseler bile. Niye din adamları uzun elbise giyiyor? Yani hemen sünnete falan bağlamaya çalışıyorlar. Hiç uğraşmayın. üç bin yıldan beri aynı. beş bin yıldan beri aynı. Hmm, E, mabetlerde toplumun e, kabul ettiği, yani Hattuşa'dan yola çıkıyorum. İki tane tanrı var. Birisi güneş tanrısı, birisi fırtına tanrısı. Ee, hani bu eskiden beri e, Dumuzi ile İnanna'nın birleşmesi berekettir ya. İsimler değişir ama nitelikler aynıdır. Burada da iki tane tanrı var işte. Bunlar birleşti mi bereket geliyor. Şimdi köylüler var. Sürekli çırpınıyorlar üretmek için, hayatta kalmak için. Bunlar üreten insanlar, din adamları ile kral familyası, bu iki zümre üretmeden tüketen, hatta servet edinen iki kesim. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bugünle aynı.
Hiç üretmeden, hiç üretime katılmadan vatandaşın ürettiğiyle servet sahibi oluyorlar. Şimdi vatandaş ne yapıyor? Hayvancılık ya da çiftçilik, her ne yapıyorsa ürettiğinin bir kısmını mabete getiriyor. Tanrılara feda ediyor. Amaç ne? Oradaki tapınaktaki rahipler bazı ritüeller yerine getiriyorlar. Bunlarla köylülere destek oluyorlar. Ne, ne alaka demeyin, şu alaka. Onların yaptığı ritüelle göya tanrıları memnun ediyorlar. Tanrılar da hmm, siz bizi memnun ettiniz, alın size bereket diyor. Böylece köylüye, halka destek olmuş oluyorlar. Peki bu ritüeli nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Hattuşa'da din adamlarının flüt çaldığını öğrendim mabetlerde. Sonra bu tabii insana keyif veriyor ya müzik. Güya tanrıları da keyiflendiriyorlar. Ben daha sonra hani emin olmak için orada anlatmadım. Emin olayım dedim. E, kafamda orada çözüldü. Eve gelip diğer medeniyetleri kurcaladım. Acaba bir tek oraya mı has yoksa herkeste mi var diye. Sonra şöyle bir şey gördüm. Evet, bütün dünyada tarih süre, insanlık tarihi süresince, süreci boyunca hep aynı şey geçerli. Din adamları mabetlerde müzik çalıyor. Bakın eski Mısır'ı araştırırken şöyle bir şey gözüme ilişti. Yine bereket için tanrıları memnun etmeye çalışıyorlar. Yine aynı şekilde müzikli ayinlerle. Sümerlere baktım, orada da aynı şekilde din adamları müzik çalıyor. Hatta ve hatta müzik eğitimi de din adamlarından soruluyor. Ben de flüt dersine giderken benim flüt hocam da ilk bana bu bilgi vermişti. Müziğin ilk çıkış noktası din adamlarıdır. Bugün diyorum ya binlerce yıldır ee, hiçbir şey değişmemiş. Bugün de bakın kiliselerde müzik çalar. Camilerde de çalar ama enstrümansız çalar. Nasıl? Ee, her şey ama her şey makamla okunur. Ne okunduğunu kimse anlamaz. Zaten bu mesele değildir, konu değildir. Orası zaten böyle bir şey için de yapılmamıştır. Sadece makamla okunmak için her şey yerine getirilir ritüeller. Diyorum ya işte, din olduğu sanılan, insanların ölümüne sahip çıktığı değerler hepsi eski dünyanın pagan adetleri.
Kitap bu kafa yapısını eleştiriyor. Bugünkülerde dahil. Mesela ne dediğinizi bilinceye kadar namaza gelmeyin diye çevirdikleri ayeti namazda Arapça okuyorlar. İroniye bakar mısınız? Kimse ne dediğini bilmiyor. Ve bunu eleştiren ayeti namazda okuyorlar. Komik. İroni komik. Şimdi biz bunları bu bu Enfal otuz beşi böyle din adamlarından bağımsız okumamız gerekiyor. Yoksa anlaşılmıyor. Kavramları da adam gibi anlamak için kelimeleri Türkçeleştirmek lazım. İşte Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Rahman ve Rahim de Arapça. Yani birçok şey Arapça kalıyor. O yüzden de insanlar o e, din baronlarının vermek istediği sınırın dışına çıkamıyor. Mesela örnek vereyim size. İbadet kelimesi iş ve değer üretmek demek. Ama kesinlikle bu anlamda çevrilmez, yazılmaz. İbadet diye yazılır. Herkes kafasında namaz, tesbih, abdest gibi şeyleri düşünür. Bu mantık ile okunmaz yani kısacası. Mesela kafir kelimesi de zemininden oldukça uzaklaştırılmış. Sanki Allah yok diyenlere denirmiş gibi bir garip bir durum var. Halbuki alakası yok. Zaten bu kitabın derdi Allah var mı yok mu meselesi değil. Allah var diyen de yok diyen de aynı noktada birleşsin. İsteyen istediğine inansın ama aynı noktada birleşsin. İnsanlar birbirine destek olsun, birbirini doyursun, ekmeğini suyunu birbiriyle paylaşsın. Kafir kelimesi de e, öyle antik kuntik şeyler değil, bir şeyi örten demek. Örten. Bakın, bunu din adamları yine kendilerine göre zorluyorlar. İmanını örten diye zorluyorlar. Halbuki yani çok zorlama bir çeviri bu. Bu örten, bir şeyleri örten ama sözlük anlamını cümleye koyduğunuzda garip durur. O yüzden cümleye adapte etmek lazım. Fakat örten kök anlamına uygun bir şekilde. Ben bunu Türkçe'de örtücü diye bir şey yok. Öyle bir kavram yok. Hani kapakçı yok ama hortumcu var. Hortumcu dediğimde herkes anlar. Daha faydalı olur. O, yani Tanrı var yok değil yani. Hortumcu. Kitabın derdi de zaten hiçbir zaman Allah var mı yoktur falan filan olmamıştır. Kafir bir şeyi örten neyi biliyor musunuz? Paylaşmaya çağrıldığında ihtiyaç fazlası malını örten.
Servet müptelası. Çünkü nereden bu kanaata vardım? Çünkü bazen bazı kelimeler zıttıyla geçer. Mesela siyah beyaz, sıcak soğuk gibi. Kafir kelimesi de zıttıyla geçtiğinde şükürle geçiyor. Şekere, kefere birbirinin zıttı. Şekere de iyilik gördüğünde, bir fayda gördüğünde fayda gördüğün tarafı memnun etmek, ona bir karşılık vermektir. Bunu da şeyden almışlar. Tavuğun yumurta vermesi. Yani yem veriyorsun tavuğa, o da sana yumurta veriyor ya, şükretti diyor, şekere yaptı. Eski Yunanca'da tabiat kelimesi Tanrı'nın yeryüzünü tab etmesi, bastırıp imza atması veya Tanrı'nın eseri, Tanrı'nın imzası. O yüzden diyorum ki Allah yazan yeri tabiat ya da tabii sistem ya da doğa diye okuyun. İnanın hiçbir şey değişmiyor. Ben size birkaç örnek vereyim. Bakın değişiyor mu? Şimdi Tanrı yazan, Allah yazan yerleri ben Türkçeleştireceğim. Anlaşılır bir şekilde bakalım nasıl oluyor. Mesela ayet diyor ki ne zaman ki tabiat onlara bereket verdi, bu sefer de cimrilik edip dönüp gittiler. Yerde ve gökte ne varsa hepsi tabiatındır. Bir örnek daha vereyim. Tabii sistem insanlara eziyet etmez. İnsanlar egosu ile birbirlerine eziyet eder. Nasıl, kötü mü oldu böyle okuyunca? Bir örnekte Enfal suresinden olsun. Doğa sizi iyilikleri karşılıksız bırakmasın, bırakmayasınız diye barındırıyor. Bence böyle daha iyi o anlaşılıyor. Yani sözün özü bu kitap neye inandığı fark etmez. Bütün insanlara hitap ediyor. Şimdi bahsi geçen ayeti bir daha ele alacağız. Enfal otuz beşi. Ama kavramları güzelce çevirmemiz lazım. Şimdi ayette şöyle diyor. Ve mâ kâne onların dır salatuhum onların salatı indel beyti mabetteki salatı, yani salat destek demek. Destek faaliyetleri varmış mabette. Bu da illa sadece ve sadece mükaen, yani mükae ıslık çalmak ve tesdiyeten. Tesdiyetini de alkış diye çevirmişler ama kelimenin özü yankı demek, eko demek.
Hani bazı ünlü ekolu hocalar vardır. Ramazan akşamlarında çıkar televizyona, A T V'ye. Yaşar Nuri'yi eledikten sonra onun yerine ekolu hocalar getirirler. Çünkü Yaşar Nuri hiç ekolu ses kullanmazdı. O ekolu sesle konuşunca insanlar ne dediğinden daha çok sesin büyüsüne kapılıyor sanki. O ekolu sesle işte peygamber parmaklarının arasından su fışkırttı, herkes doya doya içti ve o su bitmedi falan, bunu ekolu söyleyince hani insanlar ne kadar saçmaladı demek yerine ay ne kadar güzel anlatıyor diyor. Hava değişiyor, atmosfer değişiyor. Ee, yani tesdiyeten eko, yani ıslık, yani flüt, bunun sesi ıslığa yakındır. Bakın, mabetteki onların destek faaliyeti ekolu ıslıklardır. Sadece budur diyor. Devamında da diyor ki yaptıkları hortumculuktan dolayı azap üzerlerine olsun. Niye? Çünkü o kadar malı, mülkü ıslık çalmak için mi hortumluyorsunuz? Karşılıksız çek gibi çalışıyorsunuz. Sizi duymayan tabiat güçlerine ıslık çalıyorsunuz. Sonra insanların mallarını haksızca hortumluyorsunuz. Niye? Size destek oluyoruz. Bereketi sağlıyoruz. Tanrıları ikna ediyoruz. Biz tanrıların adamlarıyız. Hiçbir cacık değilsiniz. Lanet olsun sizin sisteminize. İnsanlık tarihi boyunca insanların emeği üzerinden en çok servet sağlayanlar iki kesimdir. Din adamları ve siyasiler. Din adamları da bakın beş bin yıldır hiç değişmemiş. Hep üfleyerek kazanıyorlar. Üfürükçülük. Bu kitapta halkın e, emeğini koruma altına almak için çalışıyor. O yüzden de e, bu kitabın derdi servet sahiplerine paylaşmayı öğretmek ve garibanların ürettiği malları koruma altına almaktır. Bir başka konuda görüşürüz artık.